Merhaba değerli arkadaşlar, yeni videoyla beraberiz. Bu videoda Japonların başarı sırrını anlamaya çalışacağız. Bu Japonlar niye bu kadar başarılı? Bu videoda bunun sırrını çözmeye çalışacağız. Japonların uyguladıkları farklı farklı kurallar, farklı farklı formüller var. Ama bunlar arasında bir tanesi var ki başarılarının gerçek sırrı, tohumu diyebiliriz açıkçası. Bu ne? beş S modeli dediğimiz bir model. beş S modeli sadece Japonya'da değil, dünyaya yayılmış bir model. Japonya'da türetilmiş, Japonya'da üretilmiş. Üretim yeri Japonya. Fakat şu anda dünya bu modeli kullanıyor. Büyük fabrikalar, ofis ortamları, işte aileler, işte okullar, arkadaşlık ortamları, kişilerin arabalarının içerisinde bile kullandıkları bir kural bu. beş S kuralı ne biliyor musunuz? beş tane kelimenin kısaltılmış hali, hepsi S harfiyle başlıyor. Baş harflerinin kısaltılmışıyla beş S modeli türemiş durumda. Bu beş S modelindeki her bir kuralı tek tek ele alacağız. Ben sizlere Türkçe açıklamalarını aktarıyor olacağım. Aynı şekilde videonun açıklama kısmına da orijinal hallerini yazacağım. Birincisi, beş S modelinin birincisi ayıklama. Diyor ki sen diyor önce diyor gereksiz şeyleri bir ayıkla. Örnek veriyorum. Dolabını aç, bir sürü kıyafet var. Hani bazen olur ya, ya bugün de giyecek hiçbir şeyim yok ama bakıyorsunuz dolabın içerisi dolu. İşte orada aslında uzun yıllardır giymediğin veya bir daha giymeyeceğin kıyafetleri ayıkla, bir çıkart. Veya telefon rehberinde bir bakıyorsun bir sürü kişi var, yüzlerce kişi var ama birçoğuyla belki en son kaç yıl önce görüştün. Ya aman bir gün lazım olur. Ya bir gün lazım olur da doldurma orayı, şişirme. Ayıkla, sil. Veya işte şeye bakıyorsun, telefona bakıyorsun, bir sürü uygulama var. Belki hiç ihtiyacın olmayacak uygulama. Ayıkla. Bakıyorsun binlerce fotoğraf var. Bir daha belki bakmayacağım fotoğraf. Gerçek fotoğraflar aralarında sıkışıyor. Ayıkla. Bilgisayarın masa üstüne bakıyorsun. Bir sürü dosya var. Birçoğu bir daha kullanmayacağın dosyalar. Ayıkla. Aslında hayatın her noktasında size gereksiz olan, fazla yük olan şeyleri ayıklayın. Masanızın üstünde bir sürü bir şey var ama birçoğunu kullanmadınız veya bir daha kullanmayacaksınız. Ayıkla. Bunları ayıklayacağız. Hayatımızın her noktasında bu aklıma ilk etapta gelen örnekler. Aracınızın içerisinde bir sürü şey vardır, bir şeyler vardır. Kullanmadıklarını ayıkla. Bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde ayıklaya, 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 ayıklaya gerçek ihtiyaçlarımız kalacak. Aslında bu arada bir şey söyleyeyim mi? Araya girmiş olayım. Aslında bu Japonların başarı sırrı dediğimiz sırrın temelinde israf yatıyor. İsraf. İsrafı önleme üzerine kurguladıkları bir yöntem. Aslında Japonların başarı sırrını bunu sonda söyleyecektim ama burada söyleyeyim. İsrafı önleme.
Bu illa eşya anlamında değil, düşünce anlamındaki israfı da önleme. Bunu da nasıl önlüyorlar? İşte bu tarz detaylara dikkat ederek. Beyinlerini fazla yormuyorlar. Hani görmüşsünüzdür ya, iyi iş insanları bakıyorsunuz çok minimal giyiniyorlar, çok sade giyiniyorlar. Ya, ya sade bir tişört, bir tane tişört giyiyor ya başka bir şeyler giyiyor. Yani kıyafet detayıyla çok fazla uğraşmıyor. Renk olayını çok fazla abartmıyor. Birazcık o tarafta baktığımız zaman ne yapıyor? Aslında ayıklıyor. Kullanacağı şeyleri daha çok bırakıyor. Mesela benim üzerimde örnek vereyim. Ben siyah giymeyi tercih eden biriyim. Farklı farklı renklerde de kıyafetlerim var ama dolabımı açtığımda birçoğu benim siyah kıyafetlerim. Çünkü ben o siyah kıyafetlerimi giymeyi daha çok tercih ediyorum. Ve bunun için ne yapıyorum? Siyah kıyafetlerimi yedekliyorum. Onları giyiyorum o şekilde. Yani çünkü biri temizlenme aşamasına girdiğinde diğerini giyebileyim diye siyah kıyafetlerimi aynı kıyafetten başka başka alarak onları yedekleyerek kullanıyorum. Bu şekilde kullanıyorum. Ama kullanmadığım uzun yıllar orada olacak şeyleri ayıklıyorum. Ya ben, siz giymeyebilirsiniz bu arada ama giyecek birileri vardır. Verebilirsiniz birilerine, kardeşinize verebilirsiniz, bir akrabanıza verebilirsiniz. Giyecekse tabii, giymeyecekse giyebilecek birilerine de verebilirsiniz. Hiç kimseye veremiyorsanız geri dönüşüme atabilirsiniz. Bu şekilde yaptığınız zaman aslında less is more, az çoktur prensibiyle hareket etmiş oluyorsunuz. Hani bu şeye benzer. Bir kişi acıkmıştır ama acıktığında böyle kendisine böyle hamburgerleri yapıştırmış gibi düşünün. Acıktığı, o acıkmış durumunu o şekilde önlemeye çalışıyor. Öyle değil işte. Bu aslında fazla kıyafet dediğimiz, işte fazla uygulama dediğimiz, fazla malzeme dediğimiz detayda aslında bu buna benziyor. Çok güzel bir sözdü bu. İkincisi, şimdi bunları ayıkladık. Ne yapacağız? Bunları düzenleyeceğiz. Kalanları bir düzenleyeceğiz. Örnek veriyorum, telefonunuzda on tane uygulama kalmış. Bunların bir kısmını çok fazla kullanıyorsunuz, bir kısmını fazla kullanmıyorsunuz. Fazla kullandıklarınızı bir alana, biraz daha az kullandıklarınızı bir araya toparlayın. Hani bilirsiniz depolarda mesela bir sistem vardır, büyük depolarda. Ne yaparlar? Verimliliği arttırmak anlamında, zaman tasarrufu sağlamak anlamında çok giden ürünleri, çok fazla satacakları ürünleri daha yakınlara koyarlar. Bu anlamda sipariş geldiğinde kişi gidip ürünü aldığında en uzak noktaya gidip çok fazla yorulmasın. En yakındakini alsın, zaman tasarrufu sağlasın, daha verimli çalışabilsin diye. Veya bakkalda, marketlerde görmüşsünüzdür. Çok giden ürünler kasaya daha yakındır. Böyle bakkallarda. Tabii bu bazı marketlerde böyle değil. Marketlerde bir strateji uyguluyorlar. Çok giden ürünleri uzağa koyuyorlar ki kişi gidip kendisi o ürünü alsın, alırken de başka bir şeyler sipariş edebilsin diye. Ama biraz daha minik bakkallara baktığımız zaman ne yapıyorlar? Çok giden ürünleri tezgaha yakınlarına bir yerlere koyuyorlar. Orada direkt hızlı bir şekilde verilebilsin diye. Aslında bu beş S modeliyle hazırlanmış değil. Birazcık doğal akışta e, oluşmuş şeyler diyebiliriz. Şimdi bunları ne yaptık? Ayıkladık.
Düzenledik. Bir de temizlik. Hani temizlik imandandır deriz ya. Temiz olacağız. Sürekli temizlik ama şey gibi değil. Hani böyle bazen böyle ayda bir temizlik olur ya böyle evlerimizde ama ya duracak yer yoktur. Dip köşe, her yer temizlik. Bu tarz temizlikten bahsetmiyor. Tamam, bunun olacağı noktalar da var. Bayram temizlikleri e, gelenektendir ama bir de sürekli temiz bırakmak. Yani su içtiniz, bardağınızı tezgahın üstüne bırakmayın. Ya yıkayın, gerekli yere koyun. Veya işte bir toz gördünüz, aman haftalık temizlik gelsin de hallederiz değil. O anda orayı temizlik. Bu temizliği kendinize bir sürekli bir standart edinin. Yani sürekli üzerinizde olsun ya. Çok zor bir şey değil ya. Dağınık bir şey görüp böyle toparlamanız çok aman aman zor bir şey olmaması gerek. Aslında siz ya ben haftada işte şu gün kendime temizlik yapıyorum, aman dağılsın bir şey olmaz, o gün gelince hallederim dediğinizde aslında zaman tasarrufu sağlamıyorsunuz. Ya temizlikle mi uğraşacağım? Tam tersi, siz o temizliği anında yaparak, o temizliği zamanında yaparak aslında çok daha kısa sürelerde zaman tasarrufu sağlıyorsunuz ve bu sizin verimliliğinizi çok daha fazla arttırıyor. Ne diyoruz? Aslan yattığı yerden belli olur. Çalıştığınız ortam veya işte eviniz, arabanızın içi aslında sizi yansıtıyor. Bundan dolayı olabildiğince temiz tutmaya özen gösterin. Kıyafetlerimizde de. Ya şu değil, temiz kıyafet dediğimiz zaman bazen yanlış anlaşılabiliyor. İlla marka bir kıyafet giymek gibi anlaşılabiliyor. Hayır. Herkesin, kimisinin maddi durumu yeterlidir, çok marka kıyafetler alır. Kimisi ortadır, kendi bütçesine göre bir şeyler alır. Aslında bu temiz kıyafet dediğimiz böyle çok bütçeli kıyafet değil. Az olsun fakat markasız da olabilir ama temiz olsun. Temizlik burada birinci sırada. Marka vesaire falan filan onlar daha sonra gelecek şeyler. Birinci sırada ne olursa olsun temiz olsun. Şimdi birinci denedik, ayıkla, düzenle, temizle. Şimdi bir sürü şey yaptık ya. Bunları bir de tekrar başa sarıyoruz. Sürekli olacak. Dördüncü madde süreklilik. Biz bunları yaparken ya maalesef ama maalesef toplumumuzda iğneyi kendime de batırmakla beraber en büyük sorunlarımızdan bir tanesi bir işe başlayıp o işin sonunu getirememek veya o işi sürekli olarak devam ettirememek. Çok güzel başlıyoruz, on numara başlıyoruz, yeni bir ajanda açıyoruz, üç beş sayfa yazıyoruz, ajandadan bakıyoruz, kenara koyuyoruz, yeni bir ajanda alıyoruz. O ajanda da bize güzel geliyor, tak tak ondan da başlıyoruz veya bir kitap açıyoruz, bir on sayfa okuyoruz, bakıyoruz kitap biraz eskidi, daha bitirmeden yeni bir kitap alıyoruz. Ya bu değil. Şu az önce söylediğim şeyi sürekli yaparsanız bir anlamı var. Ama başlayayım, dostlar alışverişte görsün, sonra bakarız. Başlamayın arkadaşlar. Bir şey sürekli olursa, bir şey standartlara oturursa anlamlıdır. Şimdi bunları yaptık, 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 yaptık. Beşinci maddeye geliyorum. Disiplin, disiplin, disiplin.
Disiplin nasıl disiplin biliyorsunuz? Bir kere bu yaptıklarınızın hepsini ilk başta bilinçli olarak yapacaksınız. Daha sonra bu sizde bir alışkanlık haline geldiği zaman hayatınızın bir parçası olacak. Ve hayatınızın bir parçası olmakla beraber sürekli geliştirme dediğimiz bir durum var. Bunları yaptınız. Ha, sonra başa döndüğünüzde ha şunu şöyle yapsam daha iyi olur. Bu böyle olsa daha iyi olur. Böyle olsa daha iyi olur. Ve sürekli geliştirme. Disiplin işte bu. Ben oldum diye değil yani. Aha ben oldum değil. Olacağım. Bakacağız. Hani derler ya ne oldum değil ne olacağım diye. Halledeceğiz. Büyüyeceğiz. Yapacağız. Geliştireceğiz. Ben oldum dediğiniz noktada bittiğiniz noktadır arkadaşlar. Ben oldum diye bir şey yok. Sürekli gelişim, sürekli iyileştirme. Bunu esas alırsanız göreceksiniz hayata olan bakış açınız, verimliliğiniz, vizyoner anlamda gelişiminiz çok daha fazla artacaktır. Burada bu saydığım beş S modelinin ortada da söylemiştim, sonda da söylüyorum. Temelinde israfı önlemek var. Bu illa bir ürün israfı değil. Ürün israfı da var elbette ama zaman israfı, düşünce israfı. Bu israfı genişletebilirsiniz. İsrafı önlemek eşittir Japonların başarısıdır. Aslında e, Müslümanların, Peygamber Efendimizin yıllar yıllar önce söylediğini Japonlar bugün uygulayarak başarıya ulaşıyor. Bunu anlayabilmek gerekiyor. Bunu anladığımız noktada işte göreceksiniz ne şekilde toplum olarak geliştiğimizi göreceksiniz. Ama toplum olarak gelişmenin birinci adımı kişinin kendisinin gelişimidir. Ben kendimi geliştirebilirsem, Serhat Duran olarak ben bir şeyleri iyileştirebilirsem etrafımdaki insanlara etki edebilirim. Bu oldukça böyle kar topu etkisinde topluma yayılacak, toplumdan da ziyade dünyaya yayılacak. Tıpkı Japonların beş S modeli gibi doğru bir şey yapmışlar, dünyaya yayılmış. Etki alanımızı büyütebilmeliyiz. Hani demiştim ya, bir etki alanı vardır. Farklı bir etkili insanların yedi alışkanlığı videosunda bahsetmiştim. Bir etki alanı var, bir ilgi alanı var. İlgi alanı dünya, etki alanı siz. İşte başarı etki alanınızı büyütebilmekte yatar. Herkes önce kendi kapısının önünü temizlemeli. Herkes kendi kapısının önünü temizlerse o mahalle tertemiz olur. beş, bu beş S modelini önce kendimiz uygulayacağız. Kendimiz uyguladıktan sonra etrafımızdaki insanların da kullanımını teşvik edeceğiz. Onlar da kullandıkça onlar da bizleri bir şeye teşvik edeceğiz. Çünkü bizler ancak etrafımızdaki insanların yükselmesiyle bir yerlere gelebiliriz. Çünkü meşhur bir söz var. Sen en çok vakit geçirdiğin beş insanın ortalamasıdır.
Vakit geçirdiğiniz, bir arada olduğunuz insanların kaliteli olmasına özen gösterin. Eğer ki o beklediğiniz kalitede kişiler değilse de kaliteli olmaları için sizler de birazcık çaba gösterin. Bu anlamda göreceksiniz toplum olarak nice başarılar elde edecek. Zaten birçok başarımız var ama bunu sürdürülebilir kılmak için bu beş S formülünü uygulayabiliriz. Belki de bu beş S formülünü uyguladıktan sonra ilerleyen zamanlarda bizim de kendimize has beş H modelimiz, işte beş farklı bir şey modelimiz dünyada yayılacaktır diye tahmin ediyorum değerli arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar. Umuyorum ki faydalı olmuştur. Yeni videolarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın.